Bugün sizlerin karşısına bir enstrümanla çıktım ve bu enstrümanımızın ismi kopuz. Erkan Oğur'la bir şekilde yolu kesişen, onunla karşılaşan, onu dinleyen herkes bu enstrümana ve bu enstrümanın ismine ve sesine aşinadır. Ben de Erkan Oğur'u yıllar yıllar önce tanıyan biri olarak bu enstrümana aşina oldum. Ve bu enstrümanın sesi bana çok hoş gelip beni çok etkilediği için kendim de bir şekilde sahip oldum ve alaylı bir yöntemle bunu kendi kendime icra etmeye çalışıyorum sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım, müzik diğer sanat dalları gibi belki de insanın kendisini ifade etme aracı. İnsan kendisini, duygularını, hislerini bir şekilde ifade etmek ister. Ve kelimeler bunun için bir araçtır. Ancak Oğuz Atay'ın da dediği gibi kelimeler albayım bazı anlamlara gelmiyor. Yani yetersiz kaldığı durumlarda bu kelimelerin işte insan kendini, hislerini, duygularını ifade etmek için böyle bir araca, böyle bir sanat aracına ihtiyaç duyuyor. Bu bazen müzik, bazen resim, bazen heykel, bazen bir şiir, bazen edebi bir metin. İşte sevgili dostlarım, müzik de çoğu zaman insanın duygularını, hislerini anlatmaya yarayan, melodilerle bunu karşı tarafa, bu duyguları, bu hisleri aktarmaya çalışan bir sanat dalı. Enstrümanlar da bu sanat dalının bir aracı. İnsan kendini anlatamadığı durumlarda veyahut da bunu icra ederken veyahut da bunu dinlerken kendini ortaya koyamadığı durumlarda işte bu enstrümanlar bunlar için güzel bir araç oluyor. Sevgili dostlarım, sizlerle bugün zihinsel şablonlar üzerine konuşmak istiyorum. Nedir zihinsel şablonlar? Sevgili dostlarım, psikolojide zihinsel şablon kavramı şunu karşılamaktadır. Bizler çocukluğumuzdan itibaren küçükken çekirdek ailemiz başta olmak üzere kendi ebeveynlerimiz, anne babamız, daha sonra işte o yakın çevremiz, daha sonra gittikçe büyüyen, gelişen toplumsal çevremiz. Bunların o kadar çok bazı konularda telkinine maruz kalırız ki bu böyledir, şu şöyledir, bunu böyle yapmalısın. Bu telkinler artık içimize sirayet eder, eder, eder ve bizde bir şablon oluşturur. Biz bu şablonlara göre hareket ederiz ve artık bunları kutsallaştırırız. Bunların dışına çıkmamaya çalışırız veyahut da çıkamayız. İşte biz bunlara zihinsel şablonlarımız diyoruz.
Bu zihinsel şablonlarımız bizim artık çocuk yaştan itibaren ileri yetişkinlik yıllarımıza da doğru büyür, gelişir, serpilir ve biz bunlar ekseninde davranırız. İşte mutluluk şablonu da artık bu zihinsel şablonlarımıza göre oluşturulur. Yani mutluluğu da bu şablonel bakış açısıyla değerlendirmeye başlarız ve başlar toplum. Nedir? Bunun için işte iyi bir işe sahip olup çok para kazanmak, iyi bir evlilik yapmak, çoluk çocuğa karışmak. Genelde mutluluk bu ikisi üzerinden sürdürülür. Sevgili dostlarım, bilirsiniz hani bazen böyle mütevazi bir evler, evde yaşıyoruzdur. Mütevazi bir evimiz, mütevazi bir yaşantımız vardır ama biraz başarı geldiği zaman, biraz paraya falan kavuştuğumuz zaman o bize artık yetmemeye başlar. O çok sevdiğimiz, içinde mutlu olduğumuz küçücük sıcacık yuvamızdan artık bir an önce uzaklaşmak ve teraslı, mümkünse havuzlu villa almaya çalışırız. Hemen daha iyisine gitmeye çalışırız. İşte neden? Çünkü o şablonlarımız bize onu söyler. Bize daha fazlasını, bir sonraki basamağa işaret eder. Sevgili dostlarım, tabii ki mümkünse başarılı olmak, bir şeyleri arzu etmek, o şeylerin e, peşinden koşmak diyelim. Buradaki koşuşta bir yarışı kastetmiyorum. Çünkü insanlarla yarışmak, maratona sürülmüş bir at gibi kendini başkalarıyla mukayese etmek, onda var bende neden yok vesaire. Bak o kavuşuyor, sen de kavuşsana, senin ondan neyin eksik? Bunlar da şablonel davranışlarımız. Bunlar da zihinsel şablonlarımız. Buradaki koşuşu bahsetmiyorum. Yani ileriye gitmek için iradenizle bir adım atabilme yetisinden bahsediyorum. Tabii ki bunlar güzel bir şeydir. Ama bunu gerçekten özgünlüğümüzle, hür irademizle mi yapıyoruz? Yoksa o şablonlarımız, bireysel ve toplumsal şablonlarımız, yönlendirmelerimiz, bilinçaltımız sayesinde mi veya yüzünden mi daha doğrusu yapıyoruz? Sevgili dostlarım, bu ayrım, bu ayrım çok önemli. Evet, bugün ben bu enstrümanı biraz önce kendi çapımda icra ederken aklıma bir isim geldi. Ve bu videoyu da çekip ondan da bahsetmek istedim. Engin Topuz Kanamış. Sevgili dostlarım, Engin Topuz Kanamış dokuz Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde hukuk felsefesi ve sosyolojisi bölümü alanında eğitim veren bir akademisyen. Kendisi bu akademisyenlik kimliğinden ziyade müzisyenler arasında daha çok tanınıyor ve böyle kopuz, gitar, veyahut da cümbüş gibi enstrümanları icra eden ve imal eden bir kişi. Kendisinin evinin altında kiraladığı küçük bir atölyesi var. Kendisiyle ilgili küçük bir belgesel de çekilmişti. Ben de kendisini o belgeselden tanıma imkanı buldum daha çok. Küçük bir yazışmamız da oldu. Sağ olsun mütevazi bir insan. Kendisi yazılanlara cevap da veriyor. Sevgili dostlarım, o inanın o küçük atölyesinde bu enstrümanları üretirken daha mutlu. Belki biz onu dinlediğimizde ya adam dokuz Eylül Üniversitesi'nde hukuk fakültesinde öğretim görevlisi. Ya ne uğraşıyor bu işlerle? Onu yapsana kardeşim, ona odaklansana vesaire şeklinde yorumlar yaptığımız birisi. Muhtemelen çevresinden de böyle yorumlar duymuş olabilir. Tabii ki bilmiyorum ama yani tahminen bunları söylüyorum. Ama o kendini bu enstrümanları üretirken ve icra ederken daha mutlu hissettiğini söylüyor. Bu röportajını mutlaka izleyin, o dediğim belgeselini. Daha net anlayacaksınız. Sevgili dostum, işte Engin Topuzkanamış şablonlarından kurtulmuş bir kişi gibi geliyor bana. O bireysel, toplumsal şablonlarından, o yönlendirmelerden, o sürüldüğü noktadan kurtulmuş ve kendi yolunu bulmuş bir kişi gibi geliyor bana. Şahsen ben de uzun yıllardır kişisel ve toplumsal şablonlarımdan kurtulmaya çalışıyorum sevgili dostlarım. Evim varsa şükrediyorum, bana yetiyor diyorum. Yoksa da kiralık evimde de mutlu oluyorum. Evimin genişliği o kadar çok beni ilgilendirmiyor artık. Bir göz odamda da sağlıkla, huzurla mutluysam şükrediyorum. Sevgili dostlarım, arabamın beygir gücü veyahut da modeli yılı beni ilgilendirmiyor fazlaca. E tabii ki Allah'ın bana verdiği irade doğrultusunda elimden gelenin iyisini yapmaya çalışıyorum. Bu ayrı bir şey. Koşturuyorum dediğim gibi. Ama bu koşturma bir yarış değil. Bir kıyaslama değil, bir mukayese değil. Birilerinden daha iyi olma çabası değil sevgili dostlarım. Bunun huzurunu yaşıyorum. Yarıştığım kişi kendimim artık. Kendimle bile yarışmıyorum. Sadece bu dünyada var olduğum sürece kendime ve başkalarına faydalı olabilecek şeyler ortaya koymaya çalışıyorum. Bunu bir videoda da bahsetmiştim sizden. Erich Fromm'a anlattığım bir videoda. Huzuru yakalamamız için gerekenleri saydığım videoda. Hatırlayacaksınız sevgili dostlarım, dinleyenler varsa. Ben bu yoldayım sevgili dostlarım. Bu konuda söylenilebilecek o kadar çok şey var ki, o kadar farklı örnekler verilebilir ki, o kadar çok şey eline alınabilir ki. Ama ben genel olarak zihinsel şablonlarımızı sizlere sürçülisan ederek dahi olsa ki affola aktarabildiğimi düşünüyorum sevgili dostlarım.
Dedik yani başta, hissettiğini anlatamamak insanın faciasıdır. Sevgili dostlarım, hepimiz bazen bu faciaya tutulup kalıyoruz. Gelin biz en iyisi hislerimizi bazen sanatla anlatmaya çalışalım. Hislerimizi bizlerin yerine sanatla anlatan insanlarla birlikte hissetmeye çalışalım. Açalım güzel bir türkü, aksın gitsin hisler. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.